Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün Scary Mansion'da Mustafa'yı ne yapacağız? Mustafa YouTuber olacak bugün. Normalde arkadaşlar Mustafa'yı yani kameraya çıkarmaya taraftar değildim. Ama siz çok istiyorsunuz diye bir videoluk yine yapalım dedik. Biraz korku oyunu.
Ama baba ben polisteyken sağ deyince bu kolumu kaldıracağım. Sol deyince bu kolumu. Babacığım benim ellerim kulağımda.
Buradan bir çıkalım.
Neden biliyor musun?
Ne, neden?
Çünkü o gelir ayak sesi duysam direkt çıkartacağım. Duydum.
Nerede?
<laughs> Eli robot gibi dondu.
Şuraya girdim.
Polislik, vislik falan bir şeyler diyor. Ne diyor baba? Bu sana küfür müfür mü ediyor? Geliyor.
Allah! Yemin et.
Bu sefer de bugün de Scary Mansion'da size hard versiyonunun nasıl geçildiğini anlatmaya çalışacağım. Mustafa kulaklık onda, ben sesleri duymadığım için Mustafa bana yerini söyleyecek. Artık baba şuradan geliyor, buradan geliyor diyecek. O şekilde halledeceğiz. Bakalım nasıl olacak deyip hard moda başlayalım mı Mustafa?
Ama baba ben polisteyken sağ deyince bu kolumu kaldıracağım. Sol deyince bu kolumu kaldıracağım.
Tamam, öyle yapalım. Ben kamerada yokum arkadaşlar. Sadece Mustafa var kamerada. Ben Mustafa'nın kenarındayım. Yani beni görmeyeceksiniz. Bakalım Mustafa ile beraber hard mod, en zor mod arkadaşlar, başlıyoruz. Evet Mustafa, sesler geliyor mu?
Evet baba. Evet, bu diye sesler geliyor başladığında.
Gu diye mi?
Rüzgar sesleri geliyor, evet.
Ve
Zil çalıyor ve arkaya bakarken geliyor bizi arkadan çekiyor.
Kim o?
Tek
Recai. Evet.
Recai bizi içeri çekti şu an. Hadi bakalım başlayalım Recai amcamıza. Şimdi ben biraz...
Babacım ama Recai gelirken bunları da kullan. Tamam mı?
Tamam.
Özel güçleri de kullan.
Tamam,
Yoksa ölebiliriz. Çünkü biz hard moddayız.
benim için biraz zor olacak arkadaşlar. Çünkü sesleri hiç duymuyorum. O yüzden Recai'yi ben duyamayacağım. Mustafa duyacak. Mustafa bana tepki <laughs> verecek. Ben de artık nasıl geçeceğiz bu bölümü ben de çok merak ediyorum. Geçemezsek hard bölümü bu şekilde geçemezsek yeniden yani ayrı bir video çekerim hard bölümü geçmek için.
Ben de merak ediyorum.
Ben şöyle bildiğim şekilde başlıyorum. Vay, ilk anahtarı hemen bulduk. Sonra ses var mı, ayak sesi?
Yok.
Yok mu? Şuradan giriyorum. Gelir melir şimdi bu.
Yok.
Şurayı kapat. Heh, hemen şuralara bakalım. Evet, hard mod arkadaşlar bayağı daha karışık diğer modlar. Oo, basket topunu direkt bulduk. Çok güzel.
Süper.
Şimdi basket topu bu oyunda farklı bir işe yarıyor. Bakın arkadaşlar, onu da göstereceğim size. Buradan bir çıkalım.
Babacım benim ellerim kulağımda. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü o gelir ayak sesi duysam direkt çıkartacağım.
Evet. Arkadaşlar bu yer altındaki kapakları direkt açıyorum çünkü ama çıkartırsan hiç duyamazsın. Yer altındaki kapakları bunları açmazsanız gezmeniz evde zor oluyor bayağı. Daha önceki bölümlerde de bunları size söyledim. Şimdi nerede?
Duyuyorum.
Çıkar mı ama?
Şu taraftan.
Şuradan mı? Oradan gelemez ama orada kimse yok ki. Şimdi evin içindeyiz şu an.
Duyuyorum ama.
Tamam, ben onu görünce anlarım direkt. Ha, bura kapalı. Buradan giremez artık Mustafa. Bak bu kapı kapalı ya, içeri giremiyor.
Yay! Süper.
Tamam, şu an iyiyiz yani, değil mi?
Evet, iyi.
Sıkıntı yok. İyiyiz. Şuraları bir toparlayalım ne varsa.
Korkmuş değilim.
Ah!
Bana mı?
Vanayı nerede kullanacağımızı henüz çözemedim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ama bölümü geçebiliyorum. Vanayı kullanmadan da geçebiliyorum.
Bence baba gizli bölümü yapmak, gizli modu yapmak için
Oo, bir sürü anahtar buldum.
bence gizli bölüm yapmak için vanayı kullanalım.
Çıkıyorum buradan. Hop. Geliyor mu? Recai.
Duymuyorum ayak sesi, tamam.
Tamam, Recai yok öyleyse.
Gelebilirsin.
Bura açık direkt. Şunu yıktık. Bu karşıda bir şey var mı? Lan düştüm aşağı.
Baba.
Recai'nin sesi geliyor mu hiç? Yok değil mi? Recai yok.
Evet, yok.
Tamam. Recai yoksa sıkıntı da yok. Hemen şuraları güzelce bir toparlayalım. Alalım ne varsa. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın. Basket topunu şey yapabiliyorsunuz.
Ama baba oraya fırlatırsan şimdi seni dövüp gelir.
Recai gelir. Evet, gelecek. Zaten gelmesini bekliyorum. Şuraya atıyorsunuz. Şimdi Recai <laughs> gelecek.
Hırsız. Babacım.
Ama bu kapı açılmıyor. Basket topu burayı açmıyor ama. Hani atabilirsiniz ama açmıyor. Recai nerede?
Aa, ne dedi biliyor musun? Bu şey dedi ve
Ha, geldi.
geliyor.
Orada.
Dun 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 yap.
Hop. Onu dondurdum şu an.
Evet.
Orada bekliyor. Orada beklesin. Hop. Kapıyı kapattım.
Babacım babacım.
Hemen şuraya girdim.
<laughs> Pilli robot gibi dondu.
Şuraya girdik. Burada bakalım neler var.
Al ya, para para.
Gelirse. Heh, bakın arkadaşlar burada bir işimiz var. Üst kata çıkacağız.
Ne var?
Şu basket topunu üst kattan aşağı atacağız ki domuz kafası gelsin. Bir tane kırmızı kitap lazım bize. Kırmızı kitabı şu karşıdaki rafa takacağız. Recai geliyor mu? Ayak sesi var mı Mustafa?
Yok.
Böyle gidiyorum ben.
Ama dum dum diye de bir sesler geliyor.
Allah! Recai! Allah kaç! Kaybol. Recai bizi unuttu. Kaybettim onu. Tamam, Recai'den kurtulduk şu anlık.
Babacım titreme sesleri geliyor.
Şuradan bir geçelim dur. Evet arkadaşlar, yapacağınız şey şu. Şuna böyle dokunup aşağı düşüreceksiniz. Sonra basket topunu buradan aşağı atacaksınız. Geliyor mu Recai? Yok.
Who's there dedi.
Tamam. Oradan aşağı at.
Babacım sesi duydu ama who's there dedi.
Tamam. Buradan aşağı basket topunu attığınızda
Musik, musik.
Musik, vistik falan bir şeyler diyor. Ne diyor baba? Bu sana küfür müfür mü ediyor?
Basket topunu buradan aşağı attığınızda alt kata gidip oradan bu domuz kafası var diye onu alabiliyorsunuz. Şuralara bir bakalım. Eksik bir şey kalmasın.
Baba bak sana bir şey anlatacağım.
Geliyor mu şey Recai?
Yok ama sana bir şey anlatayım mı?
Ses yok değil mi?
O domuz kafasını kafamıza takabiliyor muyuz?
Bir dakika. Takamıyoruz. Takamıyoruz. Direkt onu kullanmamız lazım. Şu araya, şu karşıya gireceğiz şimdi. Bekle bak. Daha neler yapacağız. Recai'nin sesi var mı hiçbir yerde?
Yok, ayak sesi gelmiyor.
Saatimiz dolmamış durumda, direkt yakalanırız.
Baba çünkü
Recai burada mı?
bak kapı açma sesi geldi.
Nereden?
Nereden de bilmiyorum. Şu taraftan.
Ya hiçbir şey duymadığım için ben çok zor arkadaşlar. Hiçbir şey duymadan oynamak zor. Bu arada şu 3 nolu anahtar. Yani şu anahtarımız şu kapıyı açıyor arkadaşlar. Hemen açıp göstereyim.
Geliyor.
Allah! Yemin et. Allah geliyor, vallahi geliyor. Yakalandım. Tuh! Yakaladım.
İki aklımızda gitmez inşallah.
Evet. İki hakkımız daha var şu an. Yapmamız gereken şey gidip basket topuyla atıp aşağı düşürdüğümüz domuz kafasını oradan alıp yukarı takmak. Şu anki görev o. Recai yakında bir yerde olsa bile dondurma hakkım var. Var. Tamam gel Recai gel. Gel canım.
Bak dondu.
Bu şimdi değil. 3, 2, 1 hop.
3, 2, 1.
Bu burada donsun. Biz şuradan gidelim. Oradaki odaya gidip domuz kafasını almamız lazım.
Dip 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 dip.
Bir de görünmezlik kullanacağım. Bunu kullan. Bakın. Buradan aşağı domuz kafası düşmüş olması lazım. Bakın düştü. Şurada. Şimdi domuz kafasını alıp üst kata çıkacağız. Gelirse Recai görünmezliği kullanacağım.
Babacım.
Ayak sesi var mı Mustafa?
Yok.
Ama orada. Buraya gelir mi? Buraya gelirse geliyor geliyor.
Sesi gelmiyor.
Dur gelsin. Gelsin de görünmezliği kullanayım. 3, 2, 1 hop. Yanından geçelim Recai'nin.
Babacım.
Tamam.
Bu çocuk nereye gitti diye korktu.
Recai'yi atlattık. Arkadaşlar bakın bu görünmezlik falan çok işe yarıyor. Bunları kesinlikle almaya çalışın.
Baba daha çok domuz.
Aa yanlış odaya girdim. Yanlış odaya girdim.
Baba daha çok domuz.
Recai gelmez değil mi? Ses var mı?
Yok.
Ses var mı?
Yok.
Hemen şuraya takıyorsunuz arkadaşlar bunu. Şuraya.
Var.
Bakın şimdi geliyor mu?
Yok.
Tamam.
Gelmiyor, sadece ses duyuyor.
Onu takınca bura açılıyor ve buradan şu anahtarı alıyoruz. Sonra bu anahtar da
Abi anahtar ne?
geliyor mu?
Yok.
Bu anahtar şu ileriki odanın. Bak şimdi. Odada bir küçük bir kutu var onun. Tamam Recai burada değil. Ha orada.
Baba tut.
Orada orada. Recai orada. Recai kapat.
Kapat.
Arkadaşlar bu anahtar şu kutunun. Şu kutuyu açıyor. Bu kutuda bir tane uzaktan kumanda var. Onu almamız lazım ki lazerli odaya girebilelim.
Ha, tek gözeceği yer lazer tutalım mı?
Allah! Mustafa yandık.
Lazer, lazer tut.
Mustafa yandık.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz. Yine uzaktan kumandamız, yani lazer kesici aletimizde topumuz yanımızda. Şimdi yapacağımız şey, önce basket topunu bir kullanalım. Bu arada Recai'yi uzak tutmak için, yani nerede olduğunu öğrenmek için bu kum saat, bir tane saat pusula aldık.
Pusula pusula.
Pusulayla Recai'nin uzakta nerede olduğunu görme şansımız oluyor. Şimdi şöyle çok yakında bu adam da nerede? 6 metre diyor abi. Dibimizde bu adam. 9 metre, 10 metre, bir yerden gelecek şu an. Soldan gelecek. 3 metre ne demek ya? Abi adam dibimde. Arkamda adam ya. Nasıl adam arkamda ya? Geliyor mu?
Babacım dondur dondur dondur.
Üst katta donduracağım. Burada donduramam. Üst kata gelsin, orada donduracağım. Gel Recai gel. Evet, Recai'yi şurada bir yerde donduralım. Çünkü basket topunu nasıl kullanacağımızı göstereceğim ben size. Recai buradayım, gel. Seni şurada donduracağım. Gel bakalım. Hop.
Şey 1-0.
Hadi görüşürüz. Sen orada don. Ben de şu alta gideyim. Arkadaşlar basket topunu şuraya fırlatıyorsunuz ki bu kapı açılıyor ve içeri giriyorsunuz. Bir tane tornavida olacak burada bir yerde. Nerede? Şurada. Alıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Tornavidayı da aldıktan sonra şu odadaki kitabı bulmamız lazım. Bu odada bir kırmızı kitap olmalı. Recai buralarda mı?
Bak ben gördüm kırmızı kitabı.
Nerede?
Şurada.
Ha nerede?
Bak şuraya gidiyorsun bak. Şuraya kitaplıkta.
Bu değil. Bu değil. Yerde olacak. Böyle kırmızı kitap gibi bir şey olacak.
O zaman yerdeki bütün kitaplara tıkla.
Recai yakınlarda mı? 28 metre. Bayağı uzak şu an Recai. Burada mı kitap? Burada vana çıktı yine. Bu vana da ne işe yarıyor bilmiyorum ama şimdi kırmızı bir kitap bulmamız lazım arkadaşlar. Derdimiz kırmızı kitap. Recai yakınlarda. Şöyle gidelim biz. Her yere bakmam gerekiyor. Burada yok. Hah, buldum. Arkadaşlar bakın bu kitabı da şimdi geçiş için mekana koyacağız da orası da neresi? Bakın şimdi size göstereceğim. Kitabı elime aldım.
Neyse göster bakalım baba.
Bir alt kata inmem lazım. Alt kattaki odaya girip bu kitabı koyacağız.
Hey babacım alt katta bir tane çarpı işareti var. Doğuya koyacağız değil mi?
Aynen şu odada. Recai burada mı? Yok değil. Şu kapıyı kapat abi. Tamam. Arkadaşlar kitabı buraya yerleştiriyorsunuz. Bakın.
Gördüm ben zaten baba çarpı.
Yerleştirdim. Bakın kapı açıldı. Kapıdan içeri giriyorsunuz.
Baba gizli bölge mi?
Evet, burası bir gizli bölge. Buradan üst kata çıkıyorsunuz. Tornavida ile beraber şurayı açıyorsunuz bakın. Tamam, bu tornavidanın işi bitti. Pardon, bitmedi. Tornavidayı bir yerde daha kullanacağız. Bu aldığımız tel makasını hemen götürüp kullanıyoruz. Bir de şu altta bir yer var arkadaşlar. Burayı daha henüz çözemedim. Yani burayla ilgili bilgisi olan arkadaşlar da yorumlara yazsınlar.
Babacığım önce.
Şurada falan yerler var ama buraları tam şu an bitiremedim. Tam çözemedim. Yani şu kapının falan anahtarı yok. Bu kapının anahtarını bulamadım gibi şeyler var. Yani eksik şeyler hala bende de var.
Babacığım.
Bak benim sözlerim hepsi tuttuğu için kesin şuradaki, soldaki, bu alttaki bir tane çukur var ya, kesin olur. Anladım yani.
Olabilir. Orada da olabilir ama şu an ben bulamadım. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, gidiyoruz. Önce kapının tellerini keseceğim ama şu Recai çok yakında. Aşırı yakında. Çok dibime girerse unutturmayı kullanırım. Görünmez olurum ama bakalım nerede? 15 metre diyor, yakınlarda. Buralarda geziyor bu adam şu an. 14 metre diyor.
Bak iyi ki biz bu pusulayı almışız değil mi?
Aynen şu an 20 metre diyor. Hemen şu 3 numarayı kullanıyorum arkadaşlar. Gördünüz mü Recai bizi? Yok. Şimdi levyeyi almamız lazım. Recai çok yakında ya. Levyeyi almak için arkadaşlar şifre kağıdını tekrar bulmamız gerekiyor. O da yukarıki odada da. Recai'yi bir aşağı çağıracağız. Ondan sonra biz yukarıki odaya çıkacağız da Recai zaten aşağıdaymış. Unut beni Recai sen bir. Tamam. Hemen Recai'ye kendimi unutturdum. Üst kata çıktım. Arkadaşlar şu oda. Burada şifre kağıdı var bir yerde. Onu alalım. İşte burada oda. Envanter dolu diyor. Şunu atalım. Şifre kağıdını alıp kaçalım.
Çünkü
12 metre diyor. Çok yakın bu adam bize.
Allah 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 Allah.
Alt katta, tamam. Arkadaşlar şimdi televizyonun olduğu yere gideceğiz. Şuradan gidebiliriz. Televizyona gelen şifreyi öğrenip üst kattaki yere gireceğiz. Recai 24 metre, 23 metre, 20 metre yaklaşıyor bize doğru. Niye yaklaşıyor bu adam? Hemen televizyonu açıyorum. Şifre U L 3 23 13.
Baba geliyor.
Tamam, şifre 23 13.
Babacım 23-13'ü ben aklımda tutacağım.
Hemen gidip şifreye giriyorum.
Sen unutursan bana söyle.
Tamam, 23 13 şifre giriyoruz. Hemen gidelim. Şöyle, bu adam üst katta değil galiba. Ha, dondurma efektimiz var, çok iyi. Abi adam burada. Adam geldi burada bir yerde, dibimizde. Hah, aşağı atlarsa harika olur. Şöyle don. Recai orada sen don. Şu 23 13'ü halledelim biz bir.
De.
23 13 okey. Şimdi biri açıyoruz arkadaşlar. Şuna basıp lazeri kaldırması lazım. Bu niye kaldırmıyor?
Bak tam üzerine getir.
Hah, şu an lazeri kaldırdık. Bakın biri seçip lazeri kaldırdık. Şimdi tornavida ile beraber bunu açıyoruz.
Babacım.
Levyeyi alıyoruz.
Ay lele bile. Ay lele bile.
Aa, Zeka, Recai dur. Recai bak, Allah'ını seversen dur. Recai dur, gelme. Yapma ya. Levyeyi aldık. Levye bu odada hala, bunu unutmamamız lazım. Evet arkadaşlar, bölümü bitirmeye çok az kaldı aslında. Şimdi cesaretli şekilde gidiyorum üst kata. Çünkü hem dondurma var.
Bak şifre kaç?
Şifreye artık gerek yok. O kapı açık artık. Şu an şeylerim olduğu için, dondurma ile şey efektlerimiz yerinde olduğu için çekinmeden gidiyorum.
Hemen giriyorum. Levyemiz şurada bir yerde olacak. Evet. Levyeyi alıyoruz arkadaşlar. Levye ile beraber
Babacığım gerçekten de öldüğümüzde levyeyi düşürüyormuşuz.
evet aynı yere düşürüyoruz. Levye ile beraber geliyorsunuz. Şu tahtaları söküyorsunuz arkadaşlar önce. Bunları bakın söktük. Tamam. Kenara attı. Artık levye ile işimiz kalmadı. Bir anahtar kaldı. O da şu odada. Çoklu anahtarı alıyorsunuz. Tamam. Yine şuraya gelip arkadaşlar buradan aşağı ineceğiz. Buradan aşağı inip şunu açıp sonra da şu düğmeye basıyorsunuz. Artık kapıdan çıktık ve hard bölümünde geçilişi bu şekilde.
Babacığım bak bizim
Evet.
şimdi.
Gelsin.
Bak gelmeye çalışacak.
Bitti. Zekai görüşürüz. Pardon Recai.
Hayır nasıl?
Recai'cim görüşürüz. Evet arkadaşlar hard'ın geçilişi de bu şekildeydi. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Evet Mustafa artık videoyu kapatabilirsin.
Oyun bitti artık değil mi?
Evet.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar tam 1 milyon virgül like istiyorum.
Evet arkadaşlar bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Hard bölümünün de geçilişi bu şekildeydi. Yine kafanıza takılan şeyler olursa Scary Mansion'la ilgili videonun yorumlarında sorabilirsiniz. Hepsini okuyorum ve cevaplamaya da çalışacağım. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.